Türkiye'de kredi kartı kullanımı rekor kırdı. Bankalar arası kart merkezinin verilerine göre ülkede tam 135 milyon kredi kartı var.
Her tarafa kullanıyoruz şu anda nakitten ziyade. Nakit taşımıyoruz, her tarafa kredi kartı.
Ay sonu efendim peki ekstresini mi ödüyoruz, tamamını mı ödüyoruz borcun?
Mümkün mertebe tamamını ödemeye çalışıyoruz. Daha ilerleyen zamanlarda borçlanmamak için.
Ya azalttım dediğim için yani 20 bin lira falan geliyor şu anda.
Abi yapılan araştırma sonucu Türkiye'de 135 milyon adet kredi kartı varmış.
Doğrudur, o yüzden yani kredi kartı mağdurlarından birisi bendim. Azaltma yöntemine geçtik. Kredi kartını azaltınca refaha erdik, mutlu olduk yani.
Her gün milyonlarca liralık harcama yapılıyor. Sadece bu yılın ilk yarısında kartla yapılan harcama 1 trilyon 600 milyar lirayı aştı. Peki ya bu harcamaların geri ödemesi?
Neden kullanmıyoruz?
İhtiyaç duymuyorum, kullanmıyorum.
Nakit daha mı mantıklı efendim?
Nakit daha mantıklı bence. Bankacılık sistemini sevmiyorum. Bankaların biliyorum kimlerin yanında. Onun için kullanmıyorum. Kredi kartı kullanmamaya gayret ediyorum.
Kullanmıyorum. Gözlerim görmüyor, aklım ermiyor, cahilim.
Para yetersiz, para yok. Her şeyde kullanıyoruz. Alışverişte mesela. Mazutta, alışverişte. Bazı asgarisi.
Türkiye'de kişi başı ortalama kredi borcu 45.000 TL civarında. Kredi kartı borçları yapılandırılıyor, evet, ama borç yükü her geçen gün daha da büyüyor.
Yurt dışından geldiğim için ama burada gördüğüm çevremde çok fazla kullanılıyor.
Pahalılıktan ama kullanıyorlar. Mecburiyetten yani. Borç üstüne borç yapıyorlar.
Biraz beraber birlik olup çözüm aramak lazım. Kredi kartlarda değil çözüm.
Yok, bende bir tane var.
Bir tane mi var?
Ayağımı yorganıma göre uzatmaya çalışıyorum.
Kredi kartı iyi bir şey mi efendim?
İyi değil ama malum hayat şartları. Paramızın enflasyon karşısındaki değerini de göz önüne alırsak cebimizde tomar tomar parayla gezmemiz lazım. O da mümkün olmadığı için mecbur kart kullanıyoruz.
Azaltma yöntemi neydi ve kaç lira borcum var?
Yani giderlerimizi kıstık. Yani 100 bin lira, yani inanılmaz derecede bankalar son zamanlarda limit açıyorlar. Onda sanki havadan gelmiş gibi harcıyorsun. O da bizleri mağdur ediyor.